Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok mutluyum. Şöyle güzellikleri gördüm ve paket açarken de ay çok mutlu oldum. Şöyle değişik türler gelince insan daha bir şey yapıyor, mutlu oluyor. Tabii sizler de farklı farklı böyle çiçekler istiyorsunuz. Şöyle farklı türlerden aldım. Her zaman dediğim gibi beğendiğim türleri alıyorum arkadaşlar. Öyle her çiçek türünü almıyorum. Şöyle hoşuma giden, şöyle bakın, çok güzel büyük boyutta ve fiyat olarak da çok iyi. Az önce bir tanesini adaşıma e, satışını yaptım. İstedi, bana ayır dedi. Ayıracağım. İkisi de çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Fil kulağının şöyle fırfırlı, çok değişik bir türü. Ee, hani yaprakları şöyle dekoratif olmasa bile ne? <clears throat> Yaprak formu harika bir tür. Çok beğendim ama çok değil elimde. Şu anda bir tane e, satışta var. Fiyat olarak da iki yüz elli T L arkadaşlar. Kaçırmayın. E, aldığım fiyata veriyorum. E, yanlarında yavru vardı. Onları aldım. Onları hani kar olarak e, satışa koyacağım. Şöyle aldığım fiyattan. Hatta başka sitelerde şu an az önce baktım. Hatta gruptan paylaştım. bin yüz T L'den satışını yapıyorlar. Kaçırmayın. Ama bir adet var ve küçükleri de var. Onları da paylaşacağım. Şöyle bu türler var. Biliyorsunuz çoğunuz böyle verigata türü yaprakları çok seviyorum. Şöyle üç adet var. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Boyut olarak da çok güzel. Fiyat olarak da çok iyi. iki yüz T L fiyatı. Kaçırmayın derim. Gerçekten e, kaçırılmayacak fiyat ve güzellik. Şöyle şu türü de göstereyim. Biliyorsunuz bunu e, kışın satışını yapıyordum. iki yüz T L'den ama şu an bir adet var elimde. yüz elli T L arkadaşlar. Her zaman yine söylüyorum. Uygun alırsam uygun veriyorum. E, tabii ki hesaplı aldıkça ben de hesaplı vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunlar da piyasada çok pahalı türler. Şu anki piyasa üç yüz elli dört yüz civarı. Şöyle dediğim gibi iki yüz T L fiyatları. Arkadaşlar bazılarının yapraklarında şöyle hani, e, yıpranmalar olmuş bu şekilde. Ama yeni gelen yaprakları çok güzel. Onu da buradan belirteyim. Şöyle harika bir tür. Dediğim gibi bunlar iki yüz. Boyut olarak da çok güzel büyük. Bunlar da aynı şekilde çok büyük boyutta. Ee, bir adet var. iki yüz elli. Şöyle devam ediyorum.
Bunlar da e, şöyle yaprak güzeli. Bunları da beğenerek aldım. Daha önce hiç satışını yapmamıştım. Çok güzel yaprakları. Bu da koyu renklisi. E, tabi biraz hani gelirken biraz yaprakları küsmüş. Ama tabii ki kendine gelecek. Şöyle uykuda gibi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Şu şekilde. Arkadaşlar ben bunlardan da şöyle çelik aldım üzerlerinden. Şöyle ikişer, üçer tane e, bu şekilde. Böyle bunları saksıyla, büyük saksıda şöyle dolu dolu zaten görüyorsunuz bir sürü. Şöyle gövdesinde dalları var. Şöyle sulamasını da yaptım. Bakar mısınız? Dolu dolu. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yüz elli T L fiyatı bunların da. E, aldığım çeliklerde köklenince onlar da satışta olacak inşallah. Ama şu anda satışta değil. Bunları satışa koymak istedim. Şöyle çok güzel bu koyu böyle bordo yapraklı. Bu şekilde hafif alacalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzelce yapraklarını su tuttum. Hiçbir sıkıntısı yok zaten. Biliyorsunuz çiçekler gelirken şöyle bir hani mutsuz, e, havasız kaldıkları için, havalar da sıcak olduğu için sonradan toparlanıyor. Zaten onları da paylaşıyorum her zaman sizlerle. Şöyle kar yağdı çiçeklerim var. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Bunlar da çok güzel, kaçırmayın. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle şekilde yüz T L fiyatı. Şurada bu türden var. Bunlar da yüz T L. Şöyle kauçuk çiçeklerim var. Fide olarak bardakta. Şöyle yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten vardı elimde. Şöyle bir aglonemam var. Bunun devamı da var içeride. İçeriden video çekmeyeceğim. Balkondan çekeceğim. Ee, çocuklar da içeride masa üstünde o şey bilgisayarla oyun oynuyorlar. Ben de onları rahatsız etmek istemedim. Şöyle alabildiğimce şöyle yere koydum, artık oradan paylaştım. Şu türden gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir tür aglonema. Söyleyemedim, aglonema. <laughs> Şu şekilde yaprakları. Bundan da yarın gelecek inşallah.
Ee, şöyle yine üç yüz T L'den e, satışta. Bu da üç yüz T L. Bu bebekli. Şu şekilde bakın. Şöyle yüz elli. Fiyatlar gerçekten çok uygun arkadaşlar. Yani kaçırmayın. Ee, şöyle bu da aglonema kivi yüz elli. Şunlar var. Şu şekilde. Bunları da elli T L'den arkadaşlar vereceğim. Küba kekikleri. Şöyle bir güzellik var. Yani ben olsam bunu kaçırmam zaten. Muhteşem bir tür ve fiyat olarak da çok uygun. iki yüz T L arkadaşlar. Kaçırmayın, gerçekten kaçırmayın diyorum. Şöyle bebekleri de var. Çok hesaplı. Şöyle bir aglonema türü var. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle bu da iki yüz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle bir dua çiçeğim var. iki yüz elli. Bu şekilde zeytin dallı dediğim bir tür. Şöyle e, burada zaten bunda devamı var burada. Monsteralar var. Bunlar da çok güzel. Şöyle. Bunlar da yüz elli. Şurada yapraklarım var. Bakar mısınız? Çok güzel köklendi. Bunlar çok dayanıklı türler. Öyle hani suda erimiyor. Ee, diğer menekşeler gibi değil. Şöyle göstereyim. Netleştirmiyor tam. Bakar mısınız? Çok güzel. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu tür e, çok pahalı bir tür. Kocaman yaprakları, yani elimin içi kadar. Bakar mısınız? Kocaman. Belki hani videodan küçük gibi gelebilir. Bazı çiçekler <laughs> küçük geliyordur. Bazıları büyük geliyordur. Şöyle göstereyim. Avucumun içi kadar büyüklüğü. Bunlar da elli T L adet fiyatı. Bu şekilde hani şöyle yaprak uçların kuruması sıkıntı değil. Önemli olan şu gövdenin kök yapması çok önemli. Çok da güzel köklendiler arkadaşlar. Çok güzel üretimlik bir menekşe. Bundan var saksı içinde, isteyenler olursa yüz elli T L. Şöyle bir e, difenbahyam var. yüz T L. Kaçırmayın. Şöyle bir arkadaşlar şu güzelliği göstereceğim. Ben bunu fark etmemiştim. İçeride böyle hani e, siyah duruyor. Siyah. Şöyle gösterebilirsem beneklerini. <laughs> Çok güzel. Netleştirmiyor telefonumda. Bakın, ah, netleştirdi. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Muhteşem. Şöyle bakar mısınız? Ben buna bayıldım. Harika bir tür.
Bu da yüz yirmi T L arkadaşlar. Boyut olarak da çok güzel. Şöyle devrilmesin diye bardak içine koydum. Bakın çeyizlik bardağım. <laughs> Kristal. Çiçekler benim için o kadar değerli. Şöyle bu da e, köklendirdim. Ekimini yaptım. Şöyle bakın e, maranta türü harika bir tür. E, bu da her yerde bulunan bir türden değil. Şu şekilde çok güzel bir formda yüz elli T L arkadaşlar. Tek adet var. Devamı yok şu anlık. Şöyle yaprak formu muhteşem. Alan arkadaşlar da çok memnun kaldı ve e, diplerinden sürekli bebek veren bir tür. Şöyle bir tane bunun da e, şöyle göstereyim. Patayalar geldi arkadaşlar. Şöyle su fıs fıs yapmayı unuttum. E, yapraklarına her zaman yapıyorum çünkü böyle geldiği zaman paketten açınca mutlaka e, su fıs fıs yapıyorum. Pataya bunlar. Bunlar da üç yüz T L fiyatı. Kaçırmayın arkadaşlar. Muhteşem bir aglonema türü. Bu da onun şöyle köklü bir tane yaprak. Bu elli T L arkadaşlar. Patayanın yaprağı. Şu da e, bakın onu da göstereceğim sizlere. Şunu da göstereceğim. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel bir tür. Şu türden. Şu fil kulağının arkadaşlar dedim ya yavrularını e, şöyle ayırdım. Köklü bir şekilde saksılara ektim. Sulamasını yaptım. Bu türden bu, <clears throat> bu yüz yirmi T L arkadaşlar. Aynı türden şöyle göstereyim. Bu şekilde. Böyle iki tane var elimde. Şöyle bir tane de küçük var. Bu da elli T L arkadaşlar. Bu da köklüydü. Köksüz hiçbir şekilde e, ekimlerini yapmıyorum. E, bir tane köksüz çıktı. Onu suya koydum köklenmesi için. Çelikten ekmiyorum. Bu da köklü. Bunu da bardak içine aldım. Dediğim gibi bu da elli. Bu da elli. Bunlar da yüz yirmi. Bu şekilde. Bu da yüz yirmi. Şu yüz T L, şu yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Ee, gerçekten çok güzel türler var elimde. Bu yüz T L fiyatı. Bunu da kaçırmayın. Bu da çok güzel böyle pembe yapraklı, uzun yaprakları var. Yuvarlak değil. Bazı türler birbirlerine benziyor. Bu böyle uzun yapraklısı. Çok iri değil yaprakları. Onu da söyleyeyim. Böyle uzun uzun pembiş. Bu da yüz. Şöyle e, sarmaşık türüm var. Şu şekilde bu e, Çok güzel yaprakları arkadaşlar. Bunun da ilk defa satışını yapıyorum. Kaçırmayın, yüz T L. Şöyle bardakları almıştım. Saksıya geçmesi gerekiyor alan arkadaşlar. Saksıya geçirmesi gerekiyor. Şöyle yaprakları çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şurada şöyle milli, e, dikenli millilerin şöyle e, iri çiçekli, alacalı, çok güzel bir tür, özel bir tür. Şöyle üç adet var elimde. Köklü zaten bunlar da. Bunlar da yüz elli. Şöyle bir türlerim var. Bunlar da arkadaşlar çok güzel. Ee, Sevgi Hanım almıştı benden. <laughs> Geçen ne zaman, dün değil ondan önceki gün e, bir paylaşım yapmıştı. Yani şaşırdım, bu kadardı gönderdiğimde bir ay önce almıştı. Maşallah, emeğine sağlık, çok güzel bakmış. Alttan e, bir saksı ekmiş, sulamasını da alttan yapıyormuş. Gerçekten yani çok güzel büyümüş. Şaşırdım ben de, çok güzel olmuş. Yani dediğim gibi bakımı, konumu, sulaması çok önemli. Şöyle bakın, çok güzel tür bu da. Begonya türü, sarmaşık bir tür. İster aşağıya doğru sarkıtın, ister yukarı doğru çubuk yanına takarak arkadaşlar o şekilde. Bunlar da yüz T L fiyatı. Şöyle göstereyim. Burada sardunya, ay pardon, sardunya diyecektim. Şöyle sukulentlerim var. Bunlar da çok güzel. Bunlar çok güzel renkleniyor. Dediğim gibi içeride şöyle balkon siyah cam olunca elli.
Ben göz, ben göz doktora gideceğim de sayacağım gözümü.
Tamam. Tamam aşkım.
İyi göreceğim.
Evet, iyi göreceksin.
Ee, ben ben de gözlük alacağım. Tamam mı?
Gözlerin eğer bozuksa doktor gözlük verir sana.
Anne bak. Bak şu. Ben şu bana niye vermiyorlar?
Tamam anne. Ha, bebek mi var? Şöyle bakın arkadaşlar.
Anne bana niye vermiyorlar?
Tamam, o başkasının bebeği o. Şöyle iki tane, üç.
Çocukların mı? Çocukların mı?
Evet anneciğim.
Ama
Annesi yıkamış, asmış onu oraya kurusun diye. Şu satılmıştı. Bunu buraya şimdilik aldım.
diye.
Göz önünde olsun diye. Ee, bu Kadriye ablacığımın. Şöyle isterseniz arkadaşlar elimde mevcut. Güneş ışığı aldıkça bu şekilde bunlar da renkleniyor. Dediğim gibi bunlar da çok güzel böyle kıpkırmızı oluyor. Bordo rengine dönüşüyor. Pulvinatalar çoğunlukla şöyle ikili. Gördüğünüz gibi elli T L bunlar. Bunlar da yüz T L. Şöyle hoyalar.
Şurada e, şöyle bakın, bunlar da maranta. Bunlar da yüz yirmi. Şöyle bir aglonemalarım var. Bunları da kaçırmayın. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Bu şekilde bardak içinde böyle. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Bu da çok güzel, değişik bir tür. Bunu da şöyle beğenerek aldım. Şöyle etli yapraklı, hem dayanıklı. Aldığı ışığa göre böyle renk, e, koyu bir renk alıyor. Özellikle kış aylarında. Şöyle bakın. Alt yaprakları kırmızı. Böyle arkadaşlar. Şurada bakalım gösteremediğim şu var. E, bunun da şu e, sulayamadığım için işte hepsine yetişemiyorum. E, bunun da bebeği var. Hatta şu alt yapraklarında kuruma oldu sulamadığım için. E, her çiçeğe yetişemiyorum. iki yüz T L'den vereceğim arkadaşlar. Normalde iki yüzdü. Hani o yüzden şey yapacağım. iki yüzden vereceğim. Başka şöyle bir kinim var. Çeşit çok. Şöyle bir kinim. Bu da iki yüz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem bir yaprak formu var. Kendime de ayırmıştım. Bu iki yüz. Şurada zaten şöyle dal olarak suya koymuştum. Daha köklenmedi şu sarmaşık türünden. Arkadaşlar bunu da elli T L'den vereceğim. Almak isteyenler olursa. Şöyle, e, şöyle bir atlasım var. Arkadaşlar dal olarak isteyen olursa, e, dal olarak satışım olacak. elli T L'den. Bu da farklı bir tür. Şu şekilde. Şöyle, e, bunun da çiçekleri çok güzel arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Dal olarak tutuyor. E, çünkü geçen yıl çok ektim. Çok güzel oldu, tutmuştu. Dediğim gibi şu dallarından elli T L'den vereceğim. Böyle arkadaşlar bugünlük videom herhalde başka. Ha, şunları gösterecektim bir de. Dün e, paylaşmayı unuttum. E, hani söylemiştim ya iki günde bakalım değişimleri nasıl olacak diye. Şekilde bakın. Biraz büyüdüler. Buraya koydum ki özellikle böyle renklerini kaybetmesin diye. Çünkü e, aldığı güneş ışığından böyle bu güzellik bu şekilde renkleniyor. Şöyle bakar mısınız?
Böyle. Dün akşam e, bütün adres bilgilerinizi, istediğiniz çiçeklerin hepsini not ettim. E, onlar da e, bugün kargo yapmıyorum. Episkiye, kohlera gelecek. Eksik olan çiçekleriniz var. Ondan sonra bu akşam inşallah e, siparişleri oluşturalım arkadaşlar. Zaten hepsini paylaştım. E, eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleriz. Ondan sonra kargomuzu inşallah yarın yaparım arkadaşlar. Şu melek kanadından kalmadı maalesef.
Anne.
Bunları da ayırdım. İsteyen arkadaşlara şöyle ayırdım.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne çıktım çikolata yiyeceğim.
Tamam, geliyorum. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bakar mısınız? Şu sarmaşığım çok güzel oldu. Şöyle bu da e, özel türlerden.
Kırmızı şey var ya, çikolata şey. Kırmızı şey var ya, kocaman şeyi.
Tamam anne. Bundan da isteyenler olursa satışım var.
Versene. Anne.
Efendim anne.
Versene o çikolata şeyi.
Tamam, kapatıyorum, veriyorum. Tamam mı? Bekle beni.
Ben seni bekliyorum.
Tamam.
Bak.
Teyzelere bir şey demek istiyor musun?
Hı.
Niye? Teyzeleri bazen bana kızıyor telefon alınca. Çiçek gönderme diyor. Paket yapma diyor Esma Gül. Değil mi? <laughs> Şikayet edeyim mi seni teyzeleri? Ha?
Hı.
Etmeyeyim mi? Gönderelim değil mi çiçek?
Hı.
Teyzeler çiçekleri çok seviyorlar.
Hı.
Şöyle bunlar da dikensiz milli. Bunlar da seksen T L fiyatı. Bayağı çok almıştım. Kasa biraz yaralandı. Şöyle bir elli T L kalp kalbi üç daldan oluşan. Kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle sardım. Bu elli T L. Kalp kalbe. Bu şekilde bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.